Merhaba arkadaşlar, ben Semih Avcı, CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisiyim. Bu bölümümüzde parametrik optimizasyon kullanımını göreceğiz. Parametrik optimizasyon kullanımı için yine hidrolik silindirimizde nasıl bir geliştirme sağlayabiliriz, onun üzerinde duracağız arkadaşlar. Şimdi ben burada 200'lük çapımıza geri bir dönüş yapalım. Ve bu 200'lük çapımız için parametrik optimizasyonu nerede, nasıl uygulayabiliriz incelemesini gerçekleştirelim. Öncelikle şunu anlatmak isterim. Parametrik optimizasyonda iki türlü çeşit vardır. Bir simülasyon tarafında bir parametrik optimizasyon, yani stresleri, gerilmeleri, yer değiştirmeleri görebileceğiz bir parametrik optimizasyon. Bir de eklede tabloların olduğu bölgede bakın bir tasarım etüdü ekleme durumumuz var. Tasarım etüdü ile bir parametrik optimizasyon uygulaması yapabiliriz arkadaşlar. Burada tasarım etüdünü ekliyorum. Bakın tasarım etüdü geldiğinde değişkenler, sınırlandırmalar, hedefler gelecek ve bunları bizden tanımlamamızı isteyecek. Ben burada parametre ekle diyorum. Bakın parametre ekle dedikten sonra silip tekrar sizin için montaj ilişkisinde uzaklık sınırla değerimizi bir tıkladığımda bakın burada değeri alıyor ve ben buraya stroke değeri diyorum. Uygula dediğimde, tamam dediğimde bakın buraya stroke değeri değişken olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. 200'den başlayıp 600'e kadar gitsin. Adımlar 200 olmasında 50 milimetrelik bir adımlarda olsun. Bakın hemen benim verdiğim değişken doğrultusunda bir senaryo sayısı hesaplıyor. Belli bir sınırlandırmalar koyalım isterseniz. Kütle sınırlandırması koyalım bunun için. OK diyorum. Ne olsun? Arasında bir kütle değerimiz olsun. Öncelikle şu kütlemizi bir ölçelim. Şuradan hatta direkt kopyalayabilirsiniz. Bunu gelip direkt maksimuma yapıştırdığımda bakın şurayı 185.000 gram olarak tanımlayalım. Minimumda 150.000 gram olarak bu aralıkta bir değer sensörü koymuş olalım arkadaşlar. Hedef olarak da yine kütle sensörünü ekleyeceğim. Ve de şuna yakın dediğim, yani kütlenin kendi değeri olan 182.000 değeri değil de artık 175.000 değerine yakın dediğim bir hedef arayacağım.
Bakın şu anda optimizasyonumuzu çalıştıralım. 11 senaryo çalışıyor. Bunların içinde bana uygun olanları bakın böyle açık renkte belirtti. Hiç uygun olmayanları ekledim. Sensörlere dahi aralarında uygun olmayanları kırmızıladı. Ve bu bana uygun olan 5 senaryo içerisinden optimum olan parametreyi bana belirlemiş oldu. Böylelikle siz eğer bir kütle sınırınız varsa yapacağınız olan silindir tasarımlarında, parça tasarımlarında bu şekilde optimizasyon tasarımlarını kullanarak, hani parametrik optimizasyonu kullanarak bu şekilde istediğiniz, varmaya çalıştığınız sensörler ışığında size uygun olabilecek en iyi gramajı getirmiş olur. Şu an ben bakın 175.000 grama istemiştim. 174.272'lik gram olan 350 milim strokluk değeri tercih edip bana bunu sundu arkadaşlar. Bu şekilde de parametrik optimizasyon tasarımlarınızı gerçekleştirebilir. Otomatik olarak bu senaryoları çözdürebilirsiniz. Bu senaryolar aralarında bakın böyle geçişler yapabilirsiniz arkadaşlar. Montajda şu an için bu montajımızda tek değişken olduğu için bu değişkeni kullanarak çözümlememi yaptım. Peki aslında bizim başka değişkenlerimiz de vardı. Yani burada iç çap değişkenimiz vardı. Peki ben bunu ekleyemiyor muyum? Geliyorum bakın arkadaşlar. İç çap değişkenimi açıyorum. Buraya tıklayıp bakın bağlı ölçülendirme parametre tanımlarken kullanılmaz. Yani şunu örneğin anlamamız gerekiyor. Parametrik optimizasyonda değişkenleri tanımlarken buradaki denklem modüllerinden çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü artık sizin burada vermiş olduğunuz değerleri aralıklara göre bir hesaplama yapacağı için o denklem modüllerinden çıkmanız gerekiyor. Bu montaj için yapabileceğimiz parametrik optimizasyon bu şekildeydi. Bir karşıt ağırlık tasarımı gerçekleştirdim şöyle. Belki sarkaç kollarıyla bir karşıt ağırlık veyahut da bunun aynı karşısı bir şekilde bir denge ağırlığı kuracak bir parça tasarımı yaptım. Ve bu karşıt ağırlıklarda bildiğiniz gibi kütle özellikleri önemlidir ve istediğiniz kütleye ulaşmaya çalışırsınız. Böyle olduğu için yine ben buradan ekleye geliyorum. Tasarım etüdü ekleden değişkenlerimi tanımlayacağım. Parametre ekle diyorum. Önceden tanımlamış olduğum değişkenlerimi silip tekrar yapalım. Bakın parçama geliyorum. İki tıkladığımda ölçü değerleri çıkıyor karşıma.
200 olan değere tıkladığımda buraya parça genişliği diyorum. Uygula diyorum. Diğer adıma geliyorum. Burada da parça boyu diyorum arkadaşlar. Uygula diyorum. Ve tamam diyorum. Ben burada değişken olarak parça genişliği ve parça boyunu seçerek burada işlemler yapmaya çalışacağım. Bakın şu anda parçamın ölçüleri 200'e 1530 milim kalınlığında parçalar. Hepsi aynı parçaların. Minimum olarak ben 100 milimetreden başlayayım. Maksimum 350'ye kadar gidelim. 50 milim adımlarla. Parça genişliğinde. Parça boyunda da 750 milimden başlayalım. 1750'ye kadar gidelim. Yine burada da 100-100 ilerleyelim. Ve bana toplamda 66 senaryo üretecek. Burada bir sınırlandırma koymayacağım. Direkt benim için hedef önemli. Bu hedefin de kilo olduğu için bu kiloya, istediğim kiloya yakın olmasını istiyorum. Şu an mesela 702.000 grammış. Ben diyorum ki acaba yapabilir miyiz diye 650.000 gram olarak burayı işaretliyorum ve çalıştır seçeneği diyorum. Süre biraz uzun sürebilir diyor. Çok fazla senaryo var. Bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu senaryoların tek tek işlemesini gerçekleştirecek. Buradaki kiloları çıkartacak. Buradaki kilolarla sizin istemiş olduğunuz ağırlığa en yakını size optimum olarak sunmaya çalışacak arkadaşlar. Tabii ki kütle özelliklerinden başka stres, yer değiştirme gibi buradaki baremleri arttırabilirsiniz. Dediğim gibi ama bunun için simülasyon paketine ihtiyacınız var SolidWorks'te. Sadece premium paket olması o değerin açık olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Simülasyon paketi de elinizde olmalı. Bakın istediğim değere en yakın değer 650.000 grama yakın değerin optimum 17 değeri olduğunu söylüyor bana. Bunun da 666.900 gram değerinde olduğunu ve 300'e 950 ile bunu yakalamaya çalışacağını, yakalayabileceğimi söylüyor. Mesela 39. senaryo incelediğimde bana bu da uygun olabileceğini düşünüp bununla da işlem yapabilirsiniz. İsterseniz değerleri 250, 300'de Bakın şöyle üzerine tıkladığınızda 200 1350'de bırakırsınız. İsterseniz Optimum 17 tıklayıp buraya getirirsiniz arkadaşlar. Hangi değerde tıkladığınızda o değeri kaydettiğinizde ölçüleriniz orada kalacaktır. Bu şekilde de otomatik olarak ölçüleri verip istediğiniz ağırlıklarda, istediğiniz ebatlarda parça tasarımları gerçekleştirebilirsiniz. O parametrik tasarımda, parametrik optimizasyon ölçü birimlerinde bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum.